Hoş geldiniz. Kanalımı takip edenler bilirler. Hepsi burada Trendyol, N on bir gibi Türk pazar yerlerinde satış yapanlara her fırsatta alternatif satış kanalları aramalarını tavsiye ediyorum. Yerli pazar yerlerinde mesafe kat etmenin zorluklarından bahsediyorum. Bugün neden bunları söylediğim anlaşılsın diye yerli bir pazar yeri olan N on bir ile global bir pazar yeri olan AliExpress'teki satışlarımı karşılaştıracağım. Evet arkadaşlar, bu sayfada görmüş olduğumuz on beş dolarlık ürünler bitki çayı. Ambalajların içinde otuz adet süzen poşet bitki çayı oluyor. Normalde AliExpress'te ayda ancak bir iki tane satılan bir ürün bu. Geçtiğimiz haftalarda bir gün durup dururken aynı ürüne seri şekilde İsrail'den siparişler gelmeye başladı. Muhtemelen İsrail'de ya ürünün reklamı yapıldı ya da bir doktor veya profesör bu ürünü önerdi. Saat akşam beş gibi başlayan siparişler ertesi sabah otuz adede ulaştı. Stoğumuzda bu çaydan on ikili koliler halinde dört koli kırk sekiz adet vardı. Bir de açılmış kolide dört adet vardı. Toplam elli iki adet stoğumuzda bulunuyordu. Tabi bu hızla sipariş gelince hemen üreticiyi aradım. Ürünün devamını almak için. Belli ki siparişler gelmeye devam edecekti. Ama üreticinin elinde ne yazık ki ürün yoktu ve bir süre üretilemeyeceğini söylediler. Ürünün devamı olmadığı için hemen AliExpress satıcı hesabıma girdim ve ürünü on beş dolardan on dokuz dolara çıkardım. Elimdeki sınırlı sayıda üründen daha fazla kazanmak için, bir de ülkeye daha fazla <laughs> döviz sokmak için diyelim de öyle kıvıralım işi. Kalan yirmi iki adedi on dokuz dolardan sattık. Tabii fiyatı on dokuz dolara çıkartınca biraz siparişlerin hızı azaldı. Ama önemli değildi çünkü ürün devamı yoktu. Elimizdeki çaylar bitinceye kadar piyasadan diğer satıcılardan on iki adet daha çay buldum ve onları da on dokuz dolardan sattık. Toplamda altmış dört adet çay satmış olduk ve tüm bunlar bir hafta içinde oldu. Şimdi sizlere bu altmış dört adet çay satışında elde edilen geliri göstermek istiyorum. Bir adet çay satışında oluşan birim maliyetler: kargo ücreti beş buçuk dolar, AliExpress komisyonu çay başına bir buçuk dolar, ürünün alış fiyatı, tabii biz bunu T L olarak alıyoruz ama dolar olarak hesapladığımız için iki dolar diyorum. Yani ürün başı toplam maliyetimiz dokuz dolar arkadaşlar. on beş dolara satılan otuz adetteki kazancımız arkadaşlar on beş dolar eksi dokuz dolar eşittir altı dolar yapıyor. Çarpı otuz adet dediğim zaman yüz seksen dolar yapıyor arkadaşlar. on dokuz dolara satılan otuz dört adetteki kazancı hesaplayacak olursak adet başına on dolar kazandık ve otuz dört adette üç yüz kırk dolar daha kazanç elde etmiş olduk ve toplamda beş yüz yirmi dolar kazancımız olmuş oldu. Bugün itibariyle dolar kuru yedi nokta elli altı lira seviyesinde. Dolayısıyla üç bin dokuz yüz kırk bir lira kazanç elde etmiş olduk bu altmış dört üründe. E, tabii bu kazanç henüz vergilendirilmemiş brüt kazanç ama tek bir üründen bir haftada bana göre hiç fena sayılmaz. Evet arkadaşlar, şimdi de N on birdeki satışlarımıza bakalım. Bu hesabımız yaklaşık bir yıllık bir hesap ve gördüğünüz gibi iki bin dört yüz elli altı tane işlem tamamlanmış görünüyor ve toplamda yüz yetmiş beş bin sekiz yüz yirmi üç liralık ürün satılmış. Bu ciroyu elde ederken bin kırk beş üründe müşterilerimize indirim uygulamışız ve otuz dört bin altı yüz yirmi bir lira indirim yapmışız. Bu satışlar sonucunda N on bire on dört bin dört yüz seksen lira komisyon ödemişiz ve bu komisyonun yüzde on sekiz oranında iki bin altı yüz altı lira tutarında bir K D V'si oluşmuş. Bu gider kalemlerini de çıkardığımızda toplam yüz yirmi üç bin liralık bir hesabımıza aktarım olmuş. Bu tutardan toplam gönderdiğimiz iki bin dört yüz elli altı adet ürünün bize olan maliyetlerini ve kargo ücretlerini karşıladığımız siparişlerdeki kargo giderlerini düştüğümüzde brüt kazancımızı bulabiliriz. Tabii bunu uzun uzun hesaplamayacağım arkadaşlar. Ortalama yüzde yirmi kar marjı ile çalıştığımızı düşünelim ki pazar yerlerinde biliyorsunuz rekabet ortamı var. Komisyon ve kargo giderlerini de, e, işin içine kattığımızda bu iyi bir oran pazar yerleri için. Bu durumda toplam brüt kazancımız yüzde yirmi kar marjı ile çalışırsak yirmi dört bin lira seviyesinde. Evet arkadaşlar, şimdi de N on bir ve AliExpress'teki satışlarımızın işlem başına birim kazançlarını karşılaştıralım. Ee, N on birde toplam yirmi dört bin T L bir kazancımız olmuş. Fakat iki bin dört yüz elli altı işlemde bunu elde etmişiz. E, dolayısıyla ürün başına brüt kazancımız dokuz lira yetmiş yedi kuruş seviyesinde olmuş. AliExpress'e geçtiğimiz zaman altmış dört işlemde toplam üç bin dokuz yüz kırk bir lira kazanç elde etmişiz. Böylece işlem başına brüt kazancımız altmış bir lira elli yedi kuruş seviyesinde olmuş. Belirttiğim gibi arkadaşlar, bunlar brüt kazançlar. Bu tutarlardan vergi ve bu işlemleri gerçekleştirmek için katlandığımız işletme maliyetlerini de düşmeliyiz. Ben bir fikir vermesi amacıyla bu videoyu hazırladım. AliExpress'te Türk pazar yerlerini kıyasladık. Bir anlamda challenge videosu, karşılaştırma videosu oldu. E, tabii bizden YouTuber olursa hazırlayacağımız challenge videosu da bu kadar olur. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.